Hazreti Hüseyin. Bu hak ile batılın ayrıldığı Kerbela'dır. Bu susuz bırakılan mazlumların, zulme boyun eğmeyenlerin meydanıdır. Hazreti Hüseyin adaletin, onurun, imanın sesidir. O ki zilletle yaşamaktansa izzetle ölürüm diyerek tarihe kazınan bir direniş geriye bıraktı. Yezid'in ordusundan Şimir bin Zilcevşen Hazreti Hüseyin Efendimiz'e bir mızrak attı ve atından yere düşürdü. Hazreti Hüseyin Efendimiz'in mübarek başını keserek şehit etti. Hazreti Hüseyin Efendimiz Muharrem ayının onuncu gününde on Ekim altı yüz seksen yılında elli yedi yaşındayken vücudunda otuz üç mızrak yarası, otuz üç kılıç darbesiyle şehit edilmiştir. Kerbela'da canını verdi ama asla boyun eğmedi. Bugün biz hala onun Lebbeyk ya Hüseyin diyen nefesindeyiz.
Lebbeyk ya Hüseyin, lebbeyk ya Hüseyin.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Hazreti Ali Asgar beşikte yatan bir bebekti. Ne kılıcı vardı ne de kalkana ihtiyacı. Susuzdu ve babası onu göğe kaldırdı. Bir damla su dedi Hüseyin. Ama okla cevap verdiler ona. Ali Asgar'ın minik bedeni babasının kollarında şehit oldu. O Kerbela'nın en küçük ama en büyük şahididir. Beşikten İmam Hüseyin'in kucağında şehadete uzanan sessiz bir çığlıktır o.